Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Ve Fatma abla, bu paraları görüyor musun?
Evet. Paralar ağaçlara asılmış.
Değil mi? Gel hele gel.
Çok farklı güzel bir yermiş ama çok değişik. Ne acaba şey yapıyor bunu? Bu da reyhan.
Çiçek bile var yani.
Şunlar reyhan bak.
He. Beyaz.
He, beyaz reyhan. Bu da çiçek. Bu farklı. Baksana şunlar ne zaman önce paralar şey.
Yapıya baksana. İçeriye doğru gitsene Fatma abla. İleriye, içeriye. Ha?
İçeride de mi var acaba? İçeride de var bence de. Şey, burada içeride de var bak.
He. Bak bak.
Geçelim ya şunlara baksana. Önceden tabaka mı ne derler? Tütün koyuyorlar da bak ondan burada.
Tabaka he. Nasıl eskimiş.
Onların şeyi bak.
Baksana silahlara.
Girişe bak, girişine kadar tarihi yerleri. Şöyle içeri doğru bir bakalım bakalım ne varmış. Biz ilk defa geliyoruz. Bilmiyoruz, görmedik.
Geçerken gördük arkadaşlar.
Tesadüf görüp bir çekip sizlere de gösterelim dedik nasıl bir yermiş bura. Çok farklı bir yer. Farklı şeyler.
Yapıyı görüyorsun değil mi Fatma abla?
Televizyonlara bakar mısın? Eski televizyonumuza.
<laughs> He, bizden de vardı tavan, hatırlıyor musun?
<laughs> Eski, evet.
İlk televizyonlarımız.
Televizyonlara baksana.
Orada düğmeler kırılırdı arkadaşlar. Ve Nimet'in Dünyası arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın. Her gün saat öğleden sonra bir de videomuzu atıyoruz. Bak mesela Macar Forintini. Basım tarihi 1969 diyor Fatma abla. Bir de yapıya da baksana, eski yapı Fatma abla. Evmiş muhtemelen, bu şekilde
Değerlendirmişler. Para müzesi yapmışlar. Ama güzel, çok güzel olmuş.
mantıklı. Mantıklı.
Çok güzel bir şey. Bakalım yukarıda bak. Çok güzel böyle bir yer görüyorum.
Değil mi? Tesadüf oldu arkadaşlar.
Paracılar yani evet.
Tesadüf gördük.
İlk defa görüyorum böyle bir yer. Çok güzel.
Ve aklına hayaline gelmeyecek paralar arkadaşlar. Yani çeşit çeşit çeşit.
Bu vesileyle biz de burayı görmüş olduk.
He.
Bilmiyorduk, görmüyorduk. Bir vesileyle geldik. Demek ki seyircilerimizin burayı görmeye, takipçilerimizin ihtiyacı varmış. Bizim de ihtiyacımız varmış aslında.
Değil mi?
Direkt biz buraya geldik. Burada hiç aklımızda yoktu.
Ve karşıda inanılmaz Fatma abla.
Muhteşem manzara var.
Sen karşıyı görmedin.
Çok güzel.
Karşıda arkadaşlar yaklaşacağız oraya. Kavanozlarda dünya kadar bozuk metal paralar var arkadaşlar.
Burası ayrı bir farklı bir şeymiş bu arada.
Çok ayrı bir alem burası da.
Çok farklı. Bunlar şu paralara bak.
Hmm.
Şu şeylerimize bak. Ay.
Onlara borçluyuz demiş. He, 20 milyon.
Aynen öyle. Gel.
<laughs> Yok, onu görmedim.
Görünme şunlara baksana.
Ya bunlar da bizim eski 20 milyonlarımız. Şu 50. Önceden diyorum bu 20 milyonlar ne paraydı Fatma abla ya.
Evet. Çok değerliydi. Çok şeydi. Şimdi paralarımız pul oldu.
Değil mi? Şimdi 20 milyona bir kahve bile zor.
100 bin diyor bak.
He.
Önceki paralar. Böyle.
Eski 100 binler arkadaşlar. Bak bak 20 binin sonra böyle önce buydu, sonra yeşile dönmüştü.
Hı hı, evet.
He, aynen. Şimdi o da bitti. 50 Türk lirası. 100 Türk lirası. 5000. 5000 diyorum zamanında.
Şunlar 10 bin mi oluyor?
He.
Bu da 10 bin oluyor. Yine eski paralardan şeyler ya, şunlara bak.
Çok güzel bir müze. Şu kavanozdakiler de ayrıyeten.
Tamam, şimdi
Değil mi? Çay yeri de var.
Çay kahve şeyleri varmış burada. Soğuk içecekleri varmış.
Aynen, bilseydik burada otururduk.
Bak şu paraları da tanıyalım bakalım şunları.
Gel.
Ha benden çıksaydı senin. O zaman 2019'da sen 200 milyon lira falan 260 milyon lira hatırlıyor musun?
Vallahi çok güzel atıyorum.
Abi şu 15 Hocam sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Dosyadan mı bakacağız?
Hocam ya kronolojik sırada oradan bakacaksın.
Tarihi kronolojik olarak.
Çünkü başka türlü yapamıyoruz ama belediyenin sahip çıkmıyor. Yer dar.
Fatma abla görüyor musun ya?
Çünkü fotoğraf Yer olan orada para var.
İnanılmaz arkadaşlar ve şöyle 1, 2, 4 raf komple.
Orada para var.
Duvardan duvara komple.
Hocam buraya gelen misafirlerin %90'ı
Ayrı ayrı ya Fatma abla.
belediyemiz de Cumhurbaşkanlığı sahip çıkmak amacı bunları gelen misafirlerimiz kardeşim burada oturup bak burada tüm dünya milyoner parası üzerinde yazar.
Ama kimse okumuyor. Bir götürüyorsun normal çay mesela nereye yazıyor zaten.
Demir paralara bak.
Eksik. Mesela yazıyor. Neresi Endonezya? Yazıyor. Okumuyor insan. Neresi yazıyor?
İran.
Çin. Neresi yazıyor? Avusturya. Yani okumuyorlar insan.
Abo.
5 lira var bak. Büyük demir para.
Ya Rusya hep falan yazıyor. Kardeşim okumuyor.
2,5 lira var.
Yapamıyor diyemiyor. Ben burada ancak Mehmet Dediği yaparsam 20 tane parayla burası dolar.
Şöyle söyleyeyim. Dünya parası mesela çok, dünya parasına değil de ülke parası çok büyük bir şey. Evet.
Çok para var, çok para var.
Hayalimdeki 10 lira.
Hocam var bak adam orada 2 lira falan var. Oralarda var.
Şöyle yıl var. Mesela 10 lirayı gördüm ben. 10 bin lirayı gördüm. Kalın parayı. Dedim ki direkt 95. 95 senesinde çıkmıştı o yani.
Evet.
Hatırlıyorum ben kendimde hatırlıyorum. Sonra babam
O zaman bak. Birinci el sonunda 10 tane para var. Tabii.
Niye sen de şey şeyler?
Deseni güzel değil mi?
Dur şöyle resmi çeksin. Bundan sen şey yap. Aman arabanız kardeşi var orada.
Yavaş yavaş.
Yok getir dedim ya. Fethetmediğimiz yerler kalmayacak Fatma abla.
Evet şuraları da çek. Baksana.
Ne paralar var ya arkadaşlar, anlatamam.
Resmimizi de çektirelim.
<laughs> Biz de mi çektirelim, ne yapalım?
Hep burada resim çektiriyor. Biz de mi çektirelim? Ne yapalım?
Biz buraya niye oturmadık?
He?
Biz buraya niye oturmadık?
Vallahi burayı bilmiyorum. Tesadüf gördük öyle yani. Ne bileyim oturmadık.
Demek ki gezsek herhalde bir sokağa bir günde bitiremeyeceğiz arkadaşlar. O dereceymiş. <laughs> Biz de aslında diğer tamam gittiğimiz yerlere gittik de böyle birkaç tane daha varmış. Aynen. Böyle bu aralara girmemiştik. Para müzesi falan varmış mesela. Ve üst katları da vardı.
Tesadüf girdik.
Vaktimiz yok arkadaşlar. Kısa kısa sizle beraber gezmek istedik. İşte kısa kısa alıyoruz elimizden geldiği kadar. Ve eksiklerimiz vardı arkadaşlar. Onları almaya geldik. Tahta, sen de işli.
İçli köfte oklavası aldım ben. Bunu bulamıyordum İskenderun'da. Bak Antep'te buldum. Bundan aldım arkadaşlar.
Bak her işte de bir hayır var. Bu girişten girdik.
Çok güzel oluyor bunlar. Makineyle yaptığımız için makineni çıkartmak için çok güzel kullanışlı. Buldum burada. Bizim orada bulamamıştım. İyi denk geldi.
Güzel denk geldik ha.
Aldım evet. Bu tahtamızda bunu mu alacağız? Biz de bir de tahta almayı düşünüyoruz arkadaşlar.
İşte bakayım anama da bir görüntülü arayak hangisini derse en büyük buymuş.
Tahta alacağız.
Küçük, en büyüğü bu dedi abi.
Abla daha büyükler desem var arkadaşlarda da gerek yok yani.
Eksiklerimizi ufak tefek alışverişimizi yapıyoruz arkadaşlar işte.
Değil mi? Şifre neydi?
Ne bunlar?
Şu çok güzel ya Fadime abla bak. Aha.
O da güzel, şunlar da güzel aslında. Sen tekli olarak mı hoşuna gitti?
Baksana. Bu dilim baklava arkadaşlar. Bu da tepsi baklava. <laughs> Ne bileyim hangi şu sarı diyorsan tabii ki senin zevkin.
Hepsi güzel ayrı ayrı.
Bak Fadime abla.
Evet.
Bu da çok güzel. Eksikler vardı arkadaşlar.
Bunlar
Tahtamızı aldık. Ha?
bunlar
Gene taktın kafayı ona. <laughs>
Bak renkleri bu mu? Renkleriniz
Siyah mı arıyorsun gene?
siyah yok, siyah yok. Burada bordo var. Bir tane bana
Bak bak. Fadime abla.
ben de. Ya o anahtarlık ben bir
Ha tamam.
bunu alayım. Güzel.
O da güzel.
Bu şekilde.
Aynen farklı bak. Doğru söylüyorsun.
Farklı bir şey. Bunu al.
Poşet vereyim istersen.
Poşette verme. Poşetim var. Hiç şey yapma istersen. Şuna bırakalım.
Şifa dilim baklavayı gördün mü? Dolap süsün var mı?
Bu da mı sizin?
Aynen.
Ay, ayakkabı da var. Bunlar ne kadar peki?
Açacaklar 20, geri kalan her şey
10 lira mı?
Hmm.
Dün almıştım bunu, bak siyah olanını <laughs> bir tane bulmuştum. Burada varmış bak siyah.
Değil mi?
Çok güzel bir şey.
Hayır bunun altı şey ha. Laylon ha.
Kaldı mı başka eksiğin?
Yok şimdi baka baka gidelim. Gene aklımıza gelirse alırız.
Tamam tahtayı aldık.
Bakalım. Tahtayı aldım.
Sen
Eksiklerimi aldım. Birkaç da eksiklerim var.
içli köfte alacağını yaptın.
Gene de bakalım şimdi. Aklımıza geldikçe alırız.
Şu çok güzelmiş Fadime abla bak.
Ha, ona baktım. Söyle. Bak bir daha söyle.
Arkadaşlar geziyoruz geziyoruz doymuyoruz Bakırcılar Çarşısı'na. Alacağımız da bitmiyor, vereceğimiz de bitmiyor. Her geldiğimizde bir iki eksik çıkıyor, alıyoruz.
Hiçbir şey almayacak diyor. Gene alıyor.
Almayacağız diyoruz, gene aynı alıyoruz. Ama her şey birbirinden güzel. Bilmiyorum, biz doyamadım. Ben doyamadım buradan çıkmaya. Bakırcılar Çarşısı'ndan çıkmaya hiç doyamadım.
Bir dahaki sefere şimdi çıkak. Yoksa para pul kalmayacak arkadaşlar.
Ben öyle oldum.
<laughs> Her şunu da lak, şunu da lak.
Evet. Çünkü nereye baksan bir güzellik bir şey var yani.
Geçelim ileriye doğru Fatma abla. Her yerde kuru Fatma abla.
Evet. Her yer farklı birbirinden şey yaptığı yere rengarenk.
Bugün daha mı yoğun desem Fatma abla, değil mi?
Yoğun kalabalık bugün. Dünden daha kalabalık.
Değil mi?
Çok yoğun. Dün de yoğundu, bugün de yoğun. Aynı kalabalık.
Biz sakin zaman dedikçe sakin yer bulamadık arkadaşlar.
Yok, sakin yer yok.
<laughs>
<laughs> Gittiğimiz her yerde de daha çok kalabalıklaşıyoruz.
Yani nere varsak orada doluydu. Nere varsak orada dolu. Kafe var. Kafe dolu şu an merkezdeyiz. Merkez dolu.
Bir de akşam serinlik oldu artık. Herkes dışarı
Değil mi? Güzel oldu. Hava serinledi.
serinledi.
İnsanlar tabii bir de bayram artık bayram arefesi ya, bayram alışverişi eksiklerini tamamlıyor.
Evet, herkes hazırlık, alışverişi. Evet.
Baksana.
Hep alışverişte.
Yok yok, fiyatlar genelde öyle abartılı bir fiyat.
De uygun yani, öyle abartılı şey değil.
He, piyasaya göre uygun ve bugünlük de biz şu kafe ne güzelmiş.
Merkezde hemen bak. Çok güzelmiş şeyin içinde. <laughs> Cadde üstünde güzel bir kafeymiş aslında. Vakit olsa çıkardık yukarıya.
Evet, güzel bir yermiş ama.
Serin serin oturursun.
Terası şeyli bir güzel ama zamanımız vaktimiz kalmadı.
Değil mi? Ve bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.